Doğum yerim Terme gözüküyor ama aslında doğma büyüme Çarşambalıyım. Ee, yedi kardeşin en küçüğüyüm. Ee, bunun dışında ilk orta lise eğitimimi Çarşamba'da tamamladım. Sonrasında işte e, üniversite hayatımız başladı İstanbul'da. Ee, Nişantaşı Eczacılık Yüksekokulu'nu orayı bitirdim. Ee, şimdi artık Marmara Üniversitesi'ne bağlandı. Bir tane kızım var. Babamızı kaybettik. Kızım on yaşındayken. O da eczacıydı, Ordulu. Allah rahmet eylesin. Kızım da eczacı yaptım. Çok şükür. Ee, o şu anda eczacı, eczacı olarak şeyde çalışmıyor, eczanede çalışmıyor. Yardımcı eczacılığını yaptı. İlaç firmasında. İşte kırk yılı aşan bir zamandır da e, serbest eczacılıkta devam ediyoruz. Bir arkadaşımız daha var benden önce yeni açan. Hatta iki arkadaşımız beraber. Bir tanesi sınıf arkadaşımdı zaten, ilk orta lise ve üniversite birlikte okumuştuk. E, ama onlar da işte üç aşağı beş yukarı benden bir sene iki sene önde veya işte beraberiz. İstanbul'da eczane yeri bakıyordum. Daha öncesi bitirince bir e, kamu sektöründe çalışmak için müracaatlarım oldu. Demek ki o zamanda da şimdiki kadar yine zormuş. Yani niye her yer bomboş denilirken e, şey yapamadım. Hastaneye müracaatlarım olmuştu. Olmadı. O ara tabii boş durmadım. E, optik e, Haseki Hastanesi'nde e, optik eğitimi aldım. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda. Onu bitirdim. Akabinde İşletme Fakültesine yazıldım. E, tam kayıt oldum. O arada işte e, seksen senesiydi. Annemin bir arkadaşı, o zaman onların da bu dükkan mağazaydı. Tabii bu, o zaman buralar böyle değildi. Virane gibiydi. İlla buraya e, eczane açsın Makbule diye şey yaptılar. İşte o e, eğitime orada daha devam eden, edemedim, buraya geldim. Geldim. İşte verebildiğimiz kadar bir çeki düzen vererekten eczanemi açtım. E, seksen bir Ocak senesi. Bugündür, bugündür çalışmalarımıza devam ediyoruz. Benim arkam o zaman pazardı.
Salıpazarı buraya bağlıydı. Ee, şey olarak, e, nahiye olarak. Kaza ilçe bizim Çarşamba. Tabii çarşamba günleri olamaz. Burada kimse kimseyi göremiyordu. Çok yoğun bir kalabalık vardı. Traktörler, işte her türlü e, kana arabaları falan. Arka pazar yeri olduğu için hemen de onun yan tarafı da işte kesimhane. Onun için o kesimhaneye Kanara dedikleri. Ondan sonra onu biraz daha işte düzelterekten Kanarya'ya dönmüş oldu. Bizim de eczanemizin ismi ondan dolayı Kanarya oldu. Ve burası tabii o zaman e, dediğim gibi şey olmadığı için e, pek kadınlar da buralarda sokağa da çıkmıyordu herhalde. Hatta bana e, birkaç ahbabımız burada eczane olmaz bayan olarak. E, ben de o zaman daha bir işte e, yirmili yaşlardasın. E, yani açmamı pek uygun görmemişlerdi. Ama ben açtıktan sonra sağ olsun Allah nurlarda yatırsın arkadaki bütün zahireci e, şeylerimiz, müşterilerim, amcalarım, onlar benden çok memnun oldular. Ben de onlardan çok memnundum. Velhasıl burası kendiliğinden bir eğitime dönmüş oldu. Hanımları bile buradan geçmiyorlardı. Yani o kadar bir mutasıplık vardı demek ki. Öyle mi gösteriliyordu bilmiyorum, işte ne kadar senesi, işte kırk kırk beşi bulduk. İstanbul'da oturduğumuz e, evin yanında Şişli'de bir Hürriyet Eczanesi vardı. yetmiş beş yaşında Kıbrıslı bir bayandı. E, Milhan Hanım, Allah nurda yatırsın. Onunla ben Haseki Hastanesi'ne e, optik eğitimine gittim. O beni götürüp getirdi. Ve ben o zaman şaşmıştım ona. Yani bana göre çok büyük tabii. Ee, yani bu, bu yaşta bunu ne yapacak gibilerden düşünüyordum. Ee, o bana bir e, şey oldu. İlham oldu, ışık oldu. Çok e, şeyini gördüm bayanın. E, nasıl söyleyeyim, e, verdiği e, akılları, e, görüşleri hoşuma gitmişti. Onu örnek aldım diyebilirim. Eğer kendi memleketi ise memleketin e, getirmiş olduğu bir kolaylık oluyor tabii ki. Nedir? İşte ay bizim işte kızımız işte eczane açtı veya bizim kızımız şurada bir işletmesi, dükkanı var falan diyerekten hısım akraba, eş dost baştan koşa koşa gidiyorlar.
Dezavantajı ne olabilir? İşte dost ahbap ilişkilerinde nereye kadar diyorlardır ki işte şunu yaz, bunu sonra öderiz. Artık ne zaman ödüyorsa onun da getirmiş olduğu bir sıkıntılar vardır. Gençlere zaten şimdi e, internet iletişim çağındayız. E, onlar çok iyi e, bilgisayarı da, e, cep telefonlarını, akıllı cepleri de kullanmasını da biliyorlar ve kullanıyorlar da. E, biz o kadar bu tür şeylerimiz yoktu. Yani kendi çapamızla işte okuyarak, bir şey yaparak bir yerlere kadar geldik ama şimdi bazı şeylere ulaşmak çok daha kolay. E, gençler bunları takip ederlerse akıllı bir şekilde, disiplinli bir şekilde, yani önlerinin açılmayacağı bir şey olamaz. Sosyal olmaları da önemli. Yani ben sosyallik derken inanın o zamana göre kendim her türlü bir derneklerde Lions Kulüp başkanlığını yaptım Samsun'da. Çiftlik Lions Kulübü'nü kurmuştuk. Ben oradaki çalışmalarım inanın daha şeyde yirmi sene üzerinde, yirmi iki sene belki tıp fakültesiyle hiç daha Samsun'da, Çarşamba'da yokken çocuklardaki diyabet hastalıklarının var olduğunu ortaya çıkarıp ve o çocukları topladık, onlara kamplar yaptık, tatiller yaptırdık. Ee, Samsun e, Karayolları Misafirhanesi'nde ve çok onların duasını almışızdır. E, onun dışında organ bağışını millete biz öğrettik Samsun'da, inanın. Ve onlar için standlar açtık. Nerede? Öğretmen evinin orada. Yani bunlar için bir zaman harcıyorsunuz. Bunlar için bir e, maddi manevi e, şeyinizi koyuyorsunuz. Ve onun da bir tabii ki halkta bir getirisi oldu. Ve bu yaptıklarımız yirmi senenin üzerinde olan işler. Gençlerin bu tür sosyalliklere girmesini istiyorum. Ee, ne kadar çok insan tanırlarsa ve o insanlar da ister istemez birinden bir e, şey olsun kapıyorlar. Yani ufukları genişliyor, e, çevreleri genişliyor. Efendim işte e, kendi işlerini vicdanen de huzurlu, rahat oluyorlar. En kötü bir şekilde e, Hayvanları Koruma Derneği'ne girsinler. Bundan daha güzel ve kolay bir şey olabilir mi? Bayağı da bir çevreler olur. Benim en sonki şeyim Türk Sanat Müziği Korosu'na gidiyorum.
İlk başlarda ben bunun hiç şeyi değildim. Ama inanın oradan çıktığım zaman böyle bir e, huzur ve rahat içinde sanki denizde bir beş yüz metre yüzmüş kadar kendimi rahat hissediyorum. Yani gençlerin bu tür sosyallikleri yapmaları, efendim, e, tabii dürüstlük de ol, olmalı bu arada. Kendilerinin yeteneklerini fark etsinler. Kendilerinin yetenekleri nerededir? Yani mutlaka herkesin bir yeteneği var. El becerisi vardır, resmi vardır, efendim müziği vardır, e, yemek yapmasını iyi biliyordur. Yani benim e, tavsiyem yetenekleri, bilgileri her neyse onları ortaya çıkarsınlar ve o yolda net olarak yürüsünler. Ben çarşambayı seviyorum. Gerçekten seviyorum. Ee, neden diyeceksin? Şimdi belki inanmazsınız. Ee, tabii yurt dışı gezilerim de oldu. seksen dokuz senesinde Amerika'ya gittim. Bir buçuk iki aya yakın kaldım. Oradan geldiğim zaman şu Çarşamba Köprüsü'nden otobüsten geliyorum. Geçerken ay sanki içim açıldı. İnanın yani bunu ben her zaman bunu söylerim. Neden bilmiyorum. O kadar yerlere gittim. Gezdim, görmediğim, bakmadığım, yani Niagara Şelalesi'nin o muhteşemliğini. Ama bizim şu çarşamba neden diyeceksiniz? Herhalde ortaokulda, lisede okurken biz bu Çarşamba Köprüsü'nden geçiyoruz ya. E, o çok köprüden geçerken de şapkalarımız da çok ırmağa uçtu. <laughs> O zaman illa bir şapka takma vardı. Mecburdu. Bir de okula almıyorlardı. E, hep böyle Canik Dağları'na doğru o manzara benim çok hoşuma gidiyordu. E, şeyden, e, köprüden beri o Canik Dağları'nın kışın ayrı güzel, baharda ayrı güzel. O kadar beynime yerleştirmiştim ki onun resmini çizerdim. Yani Çarşamba'ya e, verimli, güzel bir yer. Tabii e, buranın eski yerlileri buradan gitti. Sürekli alttan üste akım var. E, pek bir düzeltme olmuyor. Şimdi öyle olunca herkes ay çarşamba çok kötü. E, kötü niye kötü? Kötüyü yaparsan kötü olur. Yani kötü olan bir şey yok aslında. Verimli toprağımız. Öyle değil mi? Yani Anadolu'ya bir gitsinler, görsünler de Anadolu'nun şehirleri bu çarşamba kadar yok ve bu kadar verimli de değil. Zengin de değil.
Eğitimde de bir yer, okuyana çok olan bir yer. Ee, e, parasını da çok kazananlar da var. Çok şükür. Yani buraya gelen memurlar, inanın benim çocukluğumda e, evimizin yanında kaymakamın e, lojmanıyla yan yanaydı evimiz Çarşamba'da. E, gelen memurlar böyle ağlayarak geliyorlardı. Daha bir şehir gibi bir yerden geldik zannedip buradan ağlayarak gidiyorlardı. İnanır mısınız? Çünkü her şey o zaman sebze de bedavaydı. Şimdi bilmiyorum, o kadar da bedavalık yoktur da. <laughs> Eskiye bakarsanız öyleydi. Kendi çapımda yine iyi kötü çalışıyorum. <laughs> Dürüstlük şart. Adil olmak şart. Sevgi olmalı. Mutlaka. Paylaşımı bilmeli. Yani o her kim olursa olsun, ister çalıştığı yerde, ister evinde, ailesinde. Zaten ailesinde nasıl olan iş yerinde de öyle oluyordur. Yani e, iş yerinde de kötü davranabilecek bilemiyorum yani ben. Çünkü e, insanı kırmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Her evin bir eczacısı, daha doğrusu herkesin hemen hemen bir eczacısı olmalı. Şimdi kızım İstanbul'da bir şey oluyor, bana soruyor. Şimdi oradan telefon açıyor. Ben ona dedim ki kızım sen artık orada evin yakınında bir eczanen, eczacın olmalı. Ona gideceksin. Danışandır o. Bir eczacı sizin en güzel paylaşacağınız her şeyi paylaşabileceğiniz kişidir. Yani bana söyle, söyleyinceye kadar ona söyleyeceksin. Ben sana burada hemen hop ilaç gönderecek halim yok. Ne yapacaksın? O verecek sana, değil mi? Onun için herkesin bir eczacısı olmalı. Sırrını da bilsin. Çünkü eczacılar hakikaten en olmadık sırlarını söylüyorlar. E, ilaçlarını ona göre alıyordur. Eğer elden alacağı bir ilacı varsa. Onun için söyleyeceğim bu kadar. Herkes bir danışanı, bir eczacısı olsun.